Hava yolunun gerekli havanın girişini engelleyecek şekilde tıkanmasına havayolu tıkanıklığı denir. Havayolu tıkanıklığı iki şekilde görülür. Bir kısmi tıkanma, iki tam tıkanma. Kısmi tıkanmada hasta nefes alabilir, öksürebilir, konuşabilir ve sizden yardım isteyebiliyorsa eğer kişiye dokunulmaz, sadece öksürmeye teşvik edilir. Eğer hasta konuşamaz, nefes alamaz, elini boynuna götürür ve sizden yardım isteyemiyorsa hemen Heimlich manevrası uygulamasına geçilir. Heimlich manevrası öncelikli olarak hastanın arkasına geçilir ve bir elimi hastaya göğsüne destek yapacak şekilde eğilir. İki kürek kemiklerinin arasına arkaya ve yukarıya doğru 5 kez süpürür tarzda elimin tabanıyla vururum. 1, 2, 3, 4, 5. Çıkmadı. Hemen baş parmağım çıkıntı olacak şekilde elimi yumruk yaparak tam midenin üst kısmına, göğüs kemiğinin hemen altına yerleştiririm. Diğer elimle de yumruk yaptığım el kavranarak hastaya sıkıca sararak arkaya ve yukarıya doğru 5 kez ittiririm. 1, 2, 3, 4, 5. Cisim çıkmadı. Tekrar bu işlemi 5'er kez olacak şekilde devam ettiririm. Bu işlem cisim çıkana kadar, eğer cisim çıkmadı, hasta bilincini kaybetti, yere yığıldı, hemen 112 acil servisi arayıp temel yaşam desteğiyle devam ederim.